Bitcoin tüm zamanların zirvesinde, Nasdaq tüm zamanların zirvesinde, S and P beş yüz tüm zamanların zirvesinde, Ethereum sonunda kötüye gidişi kırdı ve yükselmeye başladı. Hemen de benim ilgili videomun arkasından. Peki ne oluyor? Bu yükselişler sürecek mi? Yoksa bir ezbercinin söylediği gibi devasa bir balon içindeyiz ve yakında bizi büyük facialar mı bekliyor? Borsalar pahalı mı, ucuz mu? Borsalarda hangi dönüşümleri okuyorum? Hepsini sizler için anlatacağım. Ben Bora Özkent. Bugün on bir Temmuz iki bin yirmi beş Amerikan borsalarını ve kriptoyu beraber değerlendiriyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Önce hızla piyasalara bakalım. Her yer yeşil dün. Nasdaq çok hafif pozitifti. Dün büyüme hisseleri biraz yavaşladılar. Üzerinde duracağım. Küçük hisseler dün hareketliydi. Dow Jones hareketliydi. S and P beş yüz hareketliydi. Vadeler ise şu an negatif gözüküyorlar. Neden? Çünkü Trump amca yine kapanıştan sonra gümrük tarifeleri dedi. Kanada'ya yüzde otuz beş getireceğim ha dedi. Yeter artık falan dedi. İşte piyasada yine biraz düştü. Ama piyasa genelde böyle düşüyor. Açılıştan önce, sonra açılışla beraber toparlamaya başlıyor. Son günlerdeki eğilim o yönde. Nvidia dün ilk kez dört trilyon doların üzerinde kapanış yaptı. Bir önceki gün dört trilyon doların üzerine çıkmıştı değerleme ama orada tutunamamıştı. Dün ise ilk kapanışını yaptı. Bu hisseye balon diyenleri hatırlamanızı rica ediyorum. Eminim bu yükselişlere çokça üzülüyorlardı. Nvidia ile ilgili iyi haber akışları devam da edebilir bu arada. Biliyorsunuz yeni seri çipleri bu yılın ikinci devresinde piyasaya girmeye başlıyorlar. Öte yandan Çin'le ilgili sıkıntılar vardı. Bazı çipleri Çin'e satışı yasaklanmıştı. Bir önceki bilançoda bu kötü vurmuştu. O konuda yeni bir çare buldular. Yeni bir çip tasarladılar. C E O Jensen de bunun için Çin'e gidiyor. O yeni çipleri pazarlayacak. Gitmeden önce Trump'la da görüşmesi bekleniyor. Bunlar yine iyi haber akışları olabilir Nvidia için. Bir dahaki dört trilyon dolarlık şirket kim olur? Muhtemelen Microsoft gibi gözüküyor. Şu andaki sayılara, gelişmelere baktığımız zaman. Bir dahaki beş trilyon dolar kim olabilir? Yani falcılık yapmak zor ama Nvidia beş trilyon doları bir gün görürse pek şaşmam açıkçası. Buradan sadece yüzde yirmi daha yükselmesi gerekiyor. Grafikler mutluluk verici. Nasdaq'ı görüyorsunuz. Bir önceki kapanışın hafif üstünde kapattı. İki günde de dip denemeleri yapıldı ama onları hep telafi edip yukarıda pozitifte kapattı. Nasdaq'ta işlem hacmi ortalamalardaydı. Güzel bir grafik açıkçası. S and P beş yüze baktığımızda o da tüm zamanların zirvesine tekrar ulaştı. Orada da her şey yolunda gözüküyor. Bütün ortamın üzerinde o da iki gün dipler denedi ama yukarı doğru gitti. Borsanın gücünü gösteriyor. Öte yandan küçük hisse senetleri, yani iShares Russell iki bin E T F'inde kısaltması I W M''dir. Orada toplaşmış hisse senetlerinin performansını açıkçası daha kuvvetli görüyorum. I W M bunun en iyi E T F'i bence değil. Daha farklı alternatifler de var. Ama küçük hisse senetlerinin yukarı gitmesi için epey fırsat var gibi. Bugün Discord üyeleriyle detayları paylaşacağım. Ethereum, Ethereum adeta benim sözümü dinledi. Videoyu paylaşalı dört gün oldu. dört gündür mumları görüyorsunuz. Her şey yolunda gidiyor Ethereum'da. Ethereum'la ilgili ciddi bir pazarlama var şu anda. Dün bununla ilgili bir tweet attım ben. Wall Street pazarlamaya karar verdi Ethereum'u diye. Herhangi bir, bir finansal varlığın değerlemesine elbette temellerinin önemi var. Yani bir şirketse bu karlılığı, nakit akışı eninde sonunda çok önemliler. Kriptolarda da işte o kriptonun bir kullanım alanı var mı, o çok önemli. Ama bir yandan da pazarlama da önemli. Şimdi Ethereum'la ilgili gelişme bir yandan stable coin'lerden dolayı kullanım alanı çok hızlı genişliyor.
Stablecoin hacmi çok artıyor şu anda. Onların da büyük bölümü Ethereum blockchain üzerine çalışıyorlar. O yüzden Ethereum'a faydası oluyor. İkincisi bir de Wall Street Ethereum'u çok pazarlıyor. Yani iki vektörün mükemmel bileşkesindeyiz şu anda. Wall Street neden pazarlıyor? Çünkü bolca E T F çıkmış durumda. Artı devletin stablecoin'lere çok desteklerini biliyorlar. Oyun içinde olmak istiyorlar. Tom Lee ile başladı bu. Daha evvel bir videoda anlatmıştım uzun uzun. Ethereum yukarı doğru gidiyor. Bitcoin'de eksik kalmıyor açıkçası. yüz on sekiz bini zorladı bir ara. Ben şimdi bu videoyu çekerken ise yüz on yedi bin sekiz yüz seksen beşte, orada da işler olumlu gibi. Para bollaşmasının kokusunu alıyor tabii piyasalar. Neden paralar bollaşıyor? Amerika'da çıkan yeni kanun müthiş yeni bütçe açıkları getiriyor. Bu bütçe açıkları ancak para basarak finanse edilebilir. Piyasada bu para bollaşmasını önden değerlendiriyor şu anda. Bütün bu geçişler sırasında Midas kullandığıma çok çok memnunum. Midas sayesinde hem kripto paralarım orada duruyor, hem Amerikan borsası orada duruyor, hem bazı fonlarım var. Türk borsası fonlarım var, yine yabancı para fonları var, onlar da orada duruyorlar. Hepsi arasında geçişler çok kolay. Parayı çok kolay aktarabiliyorum bunların arasında. Böylece düşük masrafla hızlı bir şekilde bütün borsanın en iyilerini değerlendirmeye çalışıyorum. Midas bu çerçevede gerçekten çok avantajlı. Midas bu videonun da sponsoru bu arada. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Siz de Midas'ın avantajına yararlanmak isterseniz linki aşağıda. Ben Midas'ı hayatıma soktuğumdan beri açıkçası çok rahat ettim. Peki neler oldu? Dedim ya biraz vadeliler negatifte gibi. Çünkü Donald Trump kapanıştan sonra Kanada'yı yine tehdit etti. Kanada'ya dedi ki vergileri yükseltirim. Öte yandan Kanada, Meksika, Amerika arasında bir anlaşma var. Oradaki ürünler o vergilerden muaf olacaklar gibi. İşte borsa bunu şu anda hafif değerlendiriyor. Dün işsizlik verileri geldi. Beklenenin altında geldi. Yeni işsizlik başvuruları iki yüz yirmi yedi bin olarak belirdi ve görüyorsunuz burada aşağı doğru trend var. dört haftalık ortalama da aşağı doğru gitmiş durumda. Amerika'da bir resesyon işareti yok. Bekleyen işsizlik başvurularında büyüme var. bir milyon sekiz yüz küsür binden bir milyon dokuz yüz altmışa doğru yükseldi. Yani işsiz kalanların iş bulması daha uzun sürüyor. İstihdam piyasalarında bozulma var ama Fed'i, Powell'ı Temmuz'da bir faiz indirimine sürükleyecek şiddette bir bozulma hala yok. Bu nedenle Temmuz'da faiz indirimi ihtimalleri azalmış durumda. Enflasyon geliyor haftaya. Salı günü TÜFE, çarşamba günü de üfe. Oralarda olumlu sürprizler olursa, ki ihtimal biraz az ama olumlu sürprizler olursa tekrar Fed indirimleri konuşulabilir ama şu andaki benim base case'im Eylül'e kadar bu iş uzadı gibi gözüküyor. Peki borsa neden yükseliyor? Daha da gidebilir mi? Çok şiddetli yükseldik geldik Nisan diplerinden bu yana. Şu anda zirvelerdeyiz. Tüm zamanların zirvelerindeyiz. Daha fazla yükselebilir mi? Valla bu konuda çok fazla görüş var. Ben hala gidecek yolumuzun olduğunu düşünüyorum. Bir düzeltme beklemekle beraber. Yani arada bir düzeltme bekliyorum biliyorsunuz bir süredir. Belki de o düzeltme Ağustos'a sarktı. Temmuz ayı çünkü zaten borsa için genelde iyi bir aydır. Ağustos daha kötü bir aydır. O yüzden Ağustos'un içerisinde bu olursa şaşmam.
Ama bir düzeltme bekliyorum. Düzeltme ötesinde borsanın yukarı doğru gideceğini ve yıl sonunda S and P beş yüzün yedi bin beş yüz hedefi vuracağına da hala inanıyorum. Bu konuda şu anda Wall Street uzmanları arasındaki en yüksek beklenti yedi bin. Ben o beklentinin biraz üstündeyim. Benim aklımdaki nedenleri bu yazı güzel özetliyor. Bugün C N B C'de yayınladı Jess Pound'un yazısı. Diyor ki neden borsalar yükselebilir buradan sonra? Birincisi, faizlerin düşme ihtimali yükselme ihtimalinden kat kat daha fazla. Faizlerin düşmesi borsada yarar. İkincisi, Trump'ın bu yeni kanunu var ya, o kanunda çok ciddi vergi indirimleri geliyor. Özellikle küçük orta işletmelerin çok yararlanacağı şeyler var. Mesela yeni bir sermaye harcaması yaptıklarında tamamını ilk yıl vergiden düşebilir hale geliyorlar. Mesela otomobil makine aldıklarında onun amortismanının tamamını bir yıl içerisinde düşebiliyorlar. Faiz harcamalarının büyük bölümü düşebiliyorlar. Patronların içeriden para çekerken ödemeleri gereken gelir vergileri ciddi şekilde azaltılmış durumda. Yani gerçekten büyümeyi çok destekleyen bir program var burada. Bu vergi indirimleri Amerika'nın açığını büyütür, hazine kağıtları bozulur, o ayrı bir hikaye. Ama şirketler bazında baktığımızda özellikle küçük orta şirketlerin karlılığını yukarı taşıyacak çok fazla hikaye var orada diye düşünüyorum. Borsa da bunu değerlendiriyor şu anda ve diyor ki tamam, evet Amerika fazla borçlanıyor ama daha bu sürdürülemez limite gelmedi. Bir önceki günkü videomu hatırlayın, bununla ilgili bahsetmiştim. Amerika'nın borcu en azından kısa vadede biraz abartılıyor demiştim. O yüzden onu o kadar dert etmemeyi tercih ediyor. E diyor devlet deli gibi para harcayacak. Borç tavanını beş trilyon dolar daha artırdılar. Piyasalara para basacaklar. Bir yandan şirketlerin vergileri azaltılıyor. E bütün bunlar yarayabilir. Gümrük vergileri tarafında ise gümrük vergileri evet sıkıntı ama enflasyonun galiba pek de yansımıyor. Gerçi gelecek hafta biraz daha netleşecek bu konu. E şirketler bunu absorbe edebilirler. Çünkü petrol fiyatları iniyor. Faizler aşağı doğru iniyor. Vergiler tarafında ciddi avantaj var. Oradan gelecek ekstra giderleri telafi edebilirler. O yüzden şirketlerin karlılıkları da büyüyebilir. Hadi biz almaya devam edelim diyorlar. Temelde olan şey bu. Ve ben de bu fikre büyük oranda katılıyorum. Düzeltme ihtimalini tekrar hatırlatayım ama. Peki borsa pahalı mı? Yani ucuz değil ama süper pahalı mı? Orası tartışmalı biraz. Ben bulmuyorum pahalı. Şurada mavi çizgi Buffett Ratio'yu gösteriyor. Buffett Ratio Amerikan borsasının toplam değerinin gayri safi milli hasılaya oranını gösteriyor. Zirvelerden biraz gerilemiş durumdayız. Sevindirici ama epey yüksek. Ve ben Buffett Ratio'nun çok da geçerli olmadığını düşünüyorum. Daha evvel çeşitli videolarda bunu anlattım. Amerika artık daha fazla ihracat yapıyor. Amerika'da şirketlerin kar marjları çok daha büyük. Ve Amerika daha fazla para basmış durumda. Bütün bunlardan dolayı bu rasyo o Buffett'ın hayallerindeki bire bire gelmez gibi gözüküyor benim gözümde ama yani ucuz diyemeyiz Buffett rasyosu açısından bakacak olursak. Ona benzer ama daha kaliteli bir rasyo daha var. S and P beş yüz forward, yani ileriye yönelik kazanç beklentileri bölü S and P beş yüz son kazançlar. Yani bu da şirketlerin kazançları nereye doğru gidecek? Onun borsa yansıması nasıl, onu ölçmeye çalışıyor. Orada da bir hayli yükselmiş gözüküyoruz. Yani borsa ucuz değil ama daha pahalı olduğu dönemler oldu ve iyi haber akışı devam ederse borsa yukarı taşıyacak.
Veriler de var. Demin de bahsettim. Vergi indirimleri, gümrük tarifinin etkisinin kısıtlı olması, şirket karlılıklarının büyük ihtimalle artacak olması, paranın bollaşması, devletin daha fazla para harcaması, bütün bunlar borsaya yarayacak konular. Burada bakmanız gereken başka mesele de şu. Buffett rasyosu şurada da çok yüksek mesela. Şurada da yüksek, burada da yüksek, burada da yüksek. Yine şurada da yüksek, burada da yüksek, burada da yüksek ama yükselmeye devam edebiliyor. Nereye kadar? Piyasalar resesyondan korkmaya başlayana kadar. Bakın şu pembe çizgiler resesyonlar. O resesyon endişesi piyasaları basınca işler değişiyor. Peki piyasalarda şu anda resesyon endişesi var mı? Hayır, yok. Bir sürü farklı göstergeyle bakılabilir buna ama mesela sırf Polymarket'tan, yani bahis piyasalarından baktığımızda iki bin yirmi beş resesyon ihtimali ciddi şekilde azalmış gibi gözüküyor. O azaldıkça da S and P beş yüz yukarı doğru gidiyor. S and P beş yüz Forward P E. Yani resesyon ihtimali azsa şirketlerin ileride kazanacakları paranın artacağını görüyoruz. Piyasa böyle fiyatlıyor bunu. Resesyon ihtimali de azalıyor. Bu nedenle borsanın pahalı olması çökeceği anlamına gelmiyor. Aklınızda olsun, resesyon korkusu piyasaları çökertir. Öbür türlü düzeltmeler gelir. Yani bugün S and P beş yüzden bir yüzde beş düzeltme gelse şaşar mıyım? Hayır, şaşmam. Ama yüzde on, on beş, yirmilik düşüşler ancak resesyon korkusuyla olur. En son bunu Nisan'da yaşadık. Gümrük tarifelerinin resesyon yaratacağı düşünülüyordu. Yaratmayacağı anlaşılınca piyasalar tekrar toparladılar. Şu anda resesyona işaret eden herhangi bir gösterge yok elimizde. Peki piyasalar aşırı mı hırslı, aşırı mı açgözlü, ondan da korkabiliriz. Evet, kabaca baktığımızda tekrar extreme greed'e, yani aşırı açgözlük bölgesinin böyle başlangıçlarına geldik. Ama bu işin bittiği anlamına gelmiyor. Bir kere burada alacağı epey yol var. Ben bunu seksenlerde doksanlarda gördüğüm çok dönemler oldu. Arada sakinleşe sakinleşe giderse tercih ederim. Ama daha gidebileceği yol var. Üstelik de bu verinin alt detaylarına baktığımız zaman işler biraz farklı. C N N yayınlıyor bunu, Fear and Greed Index diye düzenli yayınlarlar. Alt detayları da var. Mesela pazarın momentumu çok kuvvetli. Tamam, bundan korkabiliriz. Momentumdan hoşlanmıyoruz ama yüz yirmi beş günlük hareketli ortamın üzerinde durduğu sürece pek bir sıkıntı olmuyor genelde, bunu biliyoruz. Put call opsiyonlar oranı düşmüş durumda. Bu kötüye haber, yani piyasanın aşırı hırslandığını gösteriyor. Ama bu ne zaman kötü haber biliyor musunuz? Put call opsiyonları tekrar yukarı doğru döndüğü zaman. Bakın burada bir dönüş yaptı. Borsa zaten orada bir düzeltme yapmışlardı. Tekrar yukarı döner mi? Bakın şurası Nisan ayındaki sert düzeltme, hatırlayın. Put call opsiyonlar ocağın sonundan, Şubat'ın başından itibaren yükselmeye başlamışlar. Ta şuralardan itibaren. Yani düşüşü öngörmüşler. Şu anda öyle bir yükseliş yok. Burada görüyorsunuz sabit gidiyor gibi gözüküyor. O yüzden ondan da çok fazla korkmuyorum. Piyasanın nefesi çok önemli. Yani kaç tane hisse senedi yükseliyor? Sadece birkaç hisseyle mi sürükleniyoruz? Daha geniş bir nefesle mi? Çok geniş bir nefes var burada. Nefesimiz çok kuvvetli. Bu sevindirici. Bu birkaç hisse piyasayı sürüklemiyor. Her hisseye alım geliyor gibi. Bir sektör hariç. Biraz sonra detayına geleceğim. O sektörde fırsatlar oluşuyor bence. Bir de hisse senetlerinin fiyat gücüne bakmak lazım. Bu şöyle hesaplanıyor. Son elli iki haftanın zirvesinde olan hisseler bölü son elli iki haftanın dibinde olan zirveler. Burada da yükseliş görüyoruz. Yani bütün hisseler neredeyse yukarı doğru gidiyorlar.
Böyle baktığımızda büyük resim, evet borsa ucuz değil ama aşırı pahalı değil, hala gidebileceği yol var anlamına geliyor. Bir resesyon beklentisi olmadığı için borsada çok sert bir geri düşüşün bir sebebi yok. Yeni bir resesyon beklentisi doğarsa işler değişebilir. Piyasa sentimentine baktığımızda da dengeli gibi gözüküyor. Hala gideceği yer var gibi gözüküyor çünkü güçlü bir ralli bu. Birkaç hissenin sürüklediği dar bir ralli değil. Demin dedim ya, bir sektör biraz geride kalıyor ya, sağlık sektörü yılbaşından beri en kötü performans gösteren sektör. Bizim de birkaç sağlık sektörü hissemiz vardı. Bazılarını sattık yolda. Elimizde bir iki tane kaldı. Bir türlü istediğimiz performansı almıyoruz. Ama orada yeni yeni fırsatlar oluşuyor. Önümüzdeki günlerde Discord üyeleriyle paylaşacağım. Henüz YouTube Discord katıl seviyesine katılmadıysanız mutlaka katılınız. Açıkçası YouTube'daki diğer seviyelerin içeriği daha zayıflar. Zaten o seviyeden birisini uzun zamandır kapatmaya çalışıyorum. İnsanlar ısrarla yenileme yaptıkları için orta seviyeyi kapatamıyoruz <laughs> çünkü YouTube buna izin vermiyor. Lütfen oraya üye olmayın. YouTube Discord katıla üye olun. Esas bilgi orada, esas veri orada. Ve inanın bana şu ana kadar katılanların yüzde doksan dokuzu çok memnunlar. Şimdi Discord üyelerine yönelik videoyu hazırlamaya gireceğim. Bu arada bugünkü konumuz yeni E T F incelemesi. Bu small cap, yani küçük değerlemeye sahip hisse senetleri inceleyeceğiz. Acaba I W M'in rakipleri var mı, daha iyi alternatifler var mı? Ona beraber bakacağız. Dün portföy içinde iyi bir gündü. yüzde bir nokta on yedi kadar yükseliş arz etti. Buradaki temel sebeplerden bir tanesi finans devrimi başlığı altındaki Bitcoin ve Ethereum E T F'lerimiz. Bir yandan robotlar ve ulaşım tarafı kuvvetli gitti çünkü dün Tesla iyi bir toparladı, kendi atak yaptı. Buralar esas kuvvetin olduğu bölgelerde. Böylece toplamda portföyümüz S and P'yi üç kat, Nasdaq'da iki kat geçmiş durumda yedi Mart'tan bu yana toplam kazancımız yüzde yirmi altı nokta seksen altı. Evet, durumlar böyle. Siz de bu portföyü bilmek istiyorsanız neleri alıyorum, neleri satıyorum, mantığım ne? Yatırım tavsiyesi değil, bir sürü yerde yanılıyoruz işin doğrusu ama büyük resmi benim ağzıma daha detaylı dinlemek istiyorsanız mutlaka üyeliğe bekleriz. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Görüşmek üzere.